Almanya'da evine Atatürk heykeli diken gurbetçi. Almanya'nın Münih yakınlarındaki Starnberg kentinde yaşayan bir gurbetçi Türk iş insanı Atatürk sevgisini en anlamlı şekilde gösterdi. Gurbetçi vatandaş evinin bahçesine özel yaptırdığı dev bir Mustafa Kemal Atatürk heykeli dikti. Almanya'daki bir heykeltıraşa haftalarca süren bir çalışmayla yaptırılan bu eser, çevredeki Türklerin de gurur kaynağı oldu. Heykelin maliyeti hakkında konuşmayan iş insanı, "Bazı kanı bozukların hedefi olmamak için kimliğimi açıklamak istemiyorum." dedi. Ancak yaptığı bu anlamlı hareket sosyal medyada kısa sürede büyük takdir topladı. Uzaktan bakanlar bile Atatürk'ün kararlı bakışını, cesaretini ve mirasını hissediyor. Gurbet diyarında dalgalanan bu ruh bizlere bir kez daha hatırlatıyor. Atatürk sevdası sınır tanımaz, mesafeler vatan sevgisini silemez. Ne mutlu Türk'üm diyene.